Galata Kadısı Gıyasettin Efendi. Ve ünlü müşir Mustafa. Filinta Mustafa değil mi? Müşerref olun efendim. Merakımı mazur görürseniz eğer, neden size filinta diyorlar?
İşte bunun yüzünden.
Çok ilginç bir silah. Müsaade eder misiniz? Sizin tasarımınız mı?
Bir arkadaşımla beraber yaptık.
Böyle bir silah seri üretimle çok paralar kazandırabilir.
Tetiği çok gevşektir. Mermisi ise sert. Seri üretim bahsine gelirsek parayla alakamız zayıftır.
Elbette.
Silahlar ilginç şeylerdir Sayın Zaharyas. Onu tutan küçük bir insan bile kendini büyük sanabilir. Tedbirli olmak lazım.
Ne kadar